Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kartlarımı gösteriyorum size. Ve sizce ilk başta buradan mı başlayalım, sağ taraftan mı başlayalım, buradan mı başlayalım yoksa buradan mı? Bence Haaland'ın olduğu taraftan başlayalım ve başlıyoruz. İlk başta böyle bir Haaland var. Sonra Neymar. Şöyle göstereyim bunu da. Sonra şöyle bir Van Dijk var. Şöyle o da. Sonra yine bir Van Dijk var. Şöyle alayım. Hı, tamam. Van Dijk. Burada, tamam. Sonra böyle. Sonra burada bir Phil Foden var. Böyle. Arkadaşlar buraları hızlı geçiyorum. Burada bir Doku var. Şöyle. Burada bir Onana var. Herkes dalga geçiyor onda. Burada bir Bruno Fernandes. Arkadaşlar önce şöyle yapalım. Ben tüm her şeyi çıkartayım. Öyle hızlıca yapalım. Şimdi Bruno Fernandes. Şöyle bir e, Dalot. Diogo Dalot. Rashford. Şurada bir Havertz. Şöyle göstereyim, durun. Tamam. Havertz. <clears throat> Pickford. Vicario. Brown, Brownhill. Hughes. Gusto. Kofel. Ee, burada bir şey. Avoniye. Forest şeyi. Burada bir Trafford. Ee, Brighton amblemi. Şöyle Euro e, She ha, Mat Matata, Garner, şöyle e, Cucurella, Gvardiol, e, Thomas Partey, <coughs> Mudryk, şöyle Rick James, Nketiah, Kluivert, Johnson, Min Minselin, tekrar bir Havertz, Andersen, Pereira, şöyle, ee, Silva, şöyle Hickey, Tyler, Leno, şöyle, Rice, Udogie, Zuma, Da Silva, um, Harrison, unutuyorum bazen, Ramsey, şöyle, e, Elanga, Palmer, başka, McKenna, Keane, Nkunku, Botman, tekrar Andersen, Ait Nuri, Bentancur, Dunk, Aorangs, Manchester United amblemi, Akanji, Egan, Ajer, Torres, Castagne. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.